Herkese selamlar sevgili Fenerbahçeliler. Hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe ile transferde ismi anılan Cristian Medina'yı sizler için değerlendirmeyi, sizlere anlatmaya çalışacağım. Her zaman olduğu gibi oyuncunun 3-4 farklı maçını izledim ve sizler için 77 adet görselden detaylı analiz videosu çıkarttım. Oyuncuyu sizlere anlatmaya, oyuncuyu sizlere tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hızlı bir şekilde de sizleri bekletmeden de videoya geçmek istiyorum. Öncelikle kimdir kısmını vereceğim. Oyuncunun pratik bilgilerini vereceğim. Daha sonrasında saha içi analizine girmek istiyorum. Öncelikle 22 yaşında futbolcu, 1.78 boy sahibi ve Arjantinli. Merkez orta saha mevkisinde oynuyor. Sağ ayaklı bir merkez orta saha oyuncusu diyelim. 152 maçı var toplam kariyerinde. 9 gol 11 asistlik bir performans var. 2024 yılında geçen sezon yani 22 maç 3 gol 3 asistlik bir performans üretmiş. Boca altyapılı, Boca Juniors altyapılı bir futbolcu. 2020 yılında A takıma, Boca Juniors A takımına çıkıyor ve 2020 yılından beri de Boca Juniors formasıyla A takımda forma giyiyor. Hızlı bir şekilde de görsel analizlerine geçmek istiyorum sizleri bekletmeden. Öncelikle oyuncuyu anlatırken dribbling becerisiyle, dribbling hakimiyetiyle başlamak istiyorum. Maç başı 1.8'lik bir dribbling becerisi var oyuncunun ki %71'e tekabül ediyor bu yaptığı driblinglerin. Yani geriden risk alarak, geriden topla beraber çok fazla dribbling yaptığını gördüm futbolcunun. Sadece arkadan pasla oyunu kurma noktası değil, ya topla beraber alan kat etme, geriden topu taşıma, öne topu taşımanız noktası çok etkili bir futbolcu. Yani mesela bu Türkiye Ligi'nde oyunun koptuğu noktalarda geriden topu öne taşıma noktasında da önemli bir faktör olacaktır. Yani topu hızlı rakip kaleye götürme noktası önemli faktör olacaktır ki Mourinho da topu hızlı bir şekilde kaleye götürmeyi sever. Bu oyuncunun ben böyle rakip varken de karşısında, yani sadece boş alanlarda değil, karşısında rakip varken de rakibin yanından driblinglerle top taşıdığını, rakibi geçtiğini, topu rakibi eksilterek dribling yaptığını da net bir şekilde gördüm. Gerçekten dribling becerisi çok ön plana çıkıyor. Oyuncunun dribling kabiliyetini çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Fiziksel olarak güçlü bir oyuncu, yani güçsüz bir futbolcu değil. Bazen o birebir temas yediği zaman çok fazla yıkılmıyor. Ayakları yere sağlam basıyor. O birebir temas yediği zaman da topla beraber driblingini yapabiliyor. Mesela arkası dönük bir top alıyor. Arkasından rakip ona yapıştığı zaman topla beraber dönüp driblingini yapabiliyor. Bu noktada hani mesela Gedson Fernandes'e çok benziyor bence futbolcu. Bu hani Gedson'da da olan özelliklerden bir tanesi. O topla dribling noktası yıkılmama noktasında da etkili futbolcu. Mesela Badou Ndiaye vardı Galatasaray'da o şekilde. Bunları çok net bir şekilde gösteriyor. Üçüncü bölgeye biraz daha yaklaştığı zaman dribling üstü pas ve hareket oyununu da görüyorsunuz onunla. Yani mesela 3. bölgeye doğru topla geliyor. Pasını veriyor. Pası verip durmuyor. Hareketine devam ediyor. Topu alırsa tekrar bir şeyler yapmaya çalışıyor ama mesela onun o pas dribling, pas dribling özelliğini net bir şekilde görüyorsunuz. 3. bölgeye driblingle girmeyi seviyor. Birkaç tane sekansını gördüm yani çok fazla giriyor oralara. Bu noktada hani top ayağından çıktıktan sonra da asla kaybolan bir oyuncuyla o driblingine devam ediyor. 3. bölgeye katkı vermeye çalışıyor. Ya kısaca dribling becerisi çok ön plana çıkıyor ve dribling noktasında çok etkili bir futbolcu olarak gördüm ben Medina'yı.
Orta sahanın bir farklı meziyetlerinden bir tanesi de pasörlük olmalı tabii ki de. Pasörlük kısmına bakalım. %89'luk bir pas yüzdesiyle oynamış oyuncu. Ama çok elit, inanılmaz yani en üst seviye bir pasör diyemem. Yani oyuncunun en öne çıkan özelliği toplu oyunda pasörlüğü değil, driblingi biraz daha ön plana çıkıyor. Şimdi pasörlüğün de şöyle bir konu var. Yani mesela oyunun ben onda şunu gördüm. Çok fazla sanki oyunun merkezine girip o oyunu yönlendirme işlerini yapmayı sevmiyor gibi geldi. Biraz da hareketlilikten besleniyor. Yani çok hareket etmek istiyor. O yüzden mesela topa değil de topun ona gelmesi lazım. O topa çok gitmiyor. Anladınız mı? Hani biraz mesela Fred gibi değil. Fred biraz da öyle. Fred biraz da topa gidip topu alıyor. O top biraz daha Medina'ya gelmeli. Oyun Medina'ya gelmeli gibi geldi bana. Belki bu geliştirilebilecek bir şey. Belki de o oyununu bu noktada da evirebilir biraz. Topa biraz daha isteyebilir. Topta biraz daha talepkar olabilir. Çok kilit açan bir oyuncu değil. Bunun altını çizeyim. Oyun yönlendirme noktası da fena bir oyuncu değil. Hani ben şöyle fena bir oyuncu değil. Top ona geldiği zaman mesela ben şunları gördüm. Hani mesela boşluğu gördüğümü paslıyor. Sıkıntı yok. Sağa sola boşluğu gördüğü zaman oyunun yönünü değiştiren paslar atabiliyor. Ama hani bunlar çok zor paslar, çok kilit açan paslar, hat kıran paslar değil. Bunlar biraz da basit paslar oluyor. O hani oyunun merkezinde anlattığım gibi rakibin hattını kıran, rakibin kilidini açan pasları çok görmüyorsunuz oyuncuda. Zaten 3. bölgeye yaklaştığı zaman da çok fazla orada da kilit açıcı, çok yaratıcı bir oyuncu değil. Biraz da o arkadan oyunu top öne taşımak, sizin birinci vitesten ikinci vitese atmanızı, birinci bölgeden ikinci bölgeye taşımanıza yardımcı olan oyunculardan bir tanesi. Boşluğu gördüğü zaman oyunun yönünü değiştiren oyunculardan bir tanesi. Çok fazla böyle ceza sahası koşusu olan bir oyuncu değil. Şöyle değil, şöyle anlatayım size. Bu takım 4-4-2 takımı. Boca Juniors. Bu oyuncu 4-4-2'nin 8 numarası gibi de oynuyor. Sağ kanatta kanat oyun kurucu gibi de oynuyor. Yani Diamond sisteminde kanat gibi de oynuyor. Şimdi 8 numara gibi oynadığı sekanslarda bir 6 numara var bunlarda. Fernandez çok pis bir adam. Yani direkt orta sahanın en savaşçı oyuncusu. Yani pis derken futbol anlamında pis bir adam. O 6 numara oynuyor. Medina 8 numara oynuyor. Orada ikinci oyun kurucu gibi Fernandez'in çıkarttığı topları alan oyuncu gibi konumlanıyor. Ama kanatta oynadığı zaman biraz daha içeriye kat ederek biraz daha hücumun bir parçası gibi oynuyor ki bu noktada kanatta oynadığı sekanslarda hücuma katkı vermeye çalışıyor. Bir tane ceza sahası koşusu var mesela. Güzel bir pas veriyor içeriye. Cavani boş kaleye atamıyor. Avuto yolluyor bomboş pozisyonu. Hani o kanatta oynadığı sekanslarda Medina'nın gerçekten hücuma katkı vermeye çalıştığını görüyorsunuz. Ama 8 numara oynadığı zamanlarda çok oralara girmiyor. Bunun altını çizelim. Ki Boca Juniors kullanımını da bu şekilde anlatmış olayım sizlere. Peki savunması nasıl ya? Topsuz oyun nasıl? Tabii ki de bir 8 numaradan hücumunun yanı sıra da topsuz oyununa da dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle oyuncunun en büyük vaadi pas arası tehdidi. Yani gerçekten çok fazla pas arası yapabiliyor. Özellikle ön alanda oynamak istiyorum. Ön alanda pres yapan takımlar için. Bu pas araları, onun o dinamizmi, onun o temposuyla, o atletizmiyle yaptığı pas araları gerçekten değerli oluyor. Kayarak da pas araları var. Ayakta kalarak, ayak sokarak da pas araları var. Bazen birebir mücadele girerek yaptığı pas araları var. Bu noktada oyuncunun pas arası özelliği topsuz oyunda en değerli özelliklerinden bir tanesi olarak önüme Dikkatimi çekiyor. Ani kontrapresleri var. Bizim İsmail Yüksek'te olduğu gibi mesela. Top rakibe geldiği zaman hızlı bir şekilde, ani bir şekilde rakibi kontraprese çıkarak rakibi yönlendiriyor. Ya uzun vurdurtuyor, ya topu kapıyor, ya top kaybına yönlendiriyor. Yani bu noktada da geriye oynamayı yönlendiriyor. Bu noktada kontrapresleri de olan bir futbolcu ki bu atletizm ile dinamizm ile çok bağlantılı. Mesela İsmail Yüksek de çok inanılmaz atlet, inanılmaz uçan kaçan bir oyuncu değil ama çok hani uzun metrajlı atlet değil ama mesela o dinamizmi çok yüksek İsmail Yüksek'in. Bu oyuncunun da hem atletizmi hem dinamizmi gerçekten çok yüksek futbolculardan bir tanesi ki İsmail Yüksek, Fred, Medina üçlüsü gerçekten çok birbirine benzeyen yanları var. Çok atlet, çok atlet, çok dinamik ve çok kontrapresçi oyuncular bunlar. Savunma takibi olan bir oyuncu. Mesela arkaya atılan toplarda bazen arkadaşları pozisyonu kaybettiği zaman o rakipleri birebir takibini yapıyor. Yani her oyuncuda bunu görmüyorsunuz 8 numarada. Mesela 6 numaralara özgü bir özellik biraz daha bu. Bu oyuncuda o takipleri çok net bir şekilde görüyorsunuz. Birebir rakibine yapışma, savunma takibi, savunma sadakati noktası da sıkıntı yaşayan bir oyuncu değil. Bir tık pozisyon kaybediyor. Birazdan değineceğim ona, onu anlatacağım. Pres yönlendirmesi var. Yani durmuyor. Pres oyununda durmuyor top rakipteyken. Rakibi kanatlara doğru yönlendirmeyi, rakibi zorlamayı seviyor. Gerçekten o topsuz oyundaki dinamizmi, temposu çok yüksek. Bu noktada oyuncunun ben gerçekten çok ciddi bir Gedson Fernandes ikamesi, çok ciddi bir Gedson benzeri bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Fred'le ayrıştığı nokta şu. Fred daha çok oyunun merkezine giriyor. Bu oyuncu biraz daha bence topla dribling becerisi Fred'e göre daha iyi. Ama mesela Fred'in de oyunun merkezine girip oyun yönlendirmesi, oyunun merkezi olması noktası, bağlantı olma noktası daha iyi. Mesela Fred kanatlar açılıp hep bağlantı olur yanındaki oyuncular. Bu oyuncu çok fazla o bağlantıları kurmuyor. Bu biraz da dinamizmi, enerji katan bir oyuncu yani. Bu yüksek voltajlı bir enerji arkadaşlar. Bu size yüksek voltaj verecek ama elektrik faturası biraz fazla gelir. Yani <laughs> elektrik faturasını yükseltir ama çok ciddi bir enerji katar merkezinize. Yani Fred'den daha enerjik. Güçsüz bir oyuncu değil. Vücudunu araya koyarak da toplar kaptığını gördüm. Yani şu anlamda anlatmak istiyorum bunu. Sadece pas arası, sadece enerji, sadece atletizmle top kazanmıyor. Bildiğiniz bir orta saha oyuncusu gibi, bir altı numara gibi vücudunu araya koyarak, omzunu koyarak da toplar kazanıyor. Pozisyon bilgisi, oyun bilgisiyle de pozisyon toplar kazanıyor. Pozisyon bilgisi derken yanlış anlamayın. Bir pozisyon oyuncusu değil, bunu birazdan anlatacağım. Ama hani ne olursa olsun orada bir zekası var. Rakibin topu ayağından atacağını anlayıp, biraz da rakibin onun farkında olmadığını anlayıp bir anda orada sinsice araya girip topu kapabiliyor. Bu noktada top kazanma noktasında önemli bir futbolcu diyebilirim. Şimdi pozisyon oyuncusu değil. Zaman zaman yerini kaybediyor demişim. Ya şunu söylemek istiyorum. Ya çok enerjik, çok basmayı seven bir futbolcu olduğu için zaman zaman yerini boşaltabiliyor. Ama bir yandan da oyuncunun bir 6 numaralığı yok yani. Bir pozisyon oyuncusu değil abi. Pozisyonumu kapatayım, bölgemi kapatayım oyuncusu değil. Biraz da o enerjisiyle bir şey üreten, biraz temposuyla, dinamizmiyle bir şey üreten bir oyuncu. Yani mesela bir Guido Rodriguez değil.
Bir Nemanja Matic değil. İşte bu adam İsmail Yüksek'in 8'i gibi düşünün. İsmail Yüksek'ten biraz daha kaliteli ayakları var. Biraz daha 3. bölge üretimi var. Hani o tarz İsmail Yüksek tarzı bir orta saha 8 numara. Mesela Fred biraz daha pozisyonunu kapatabilir bunlara göre. Çünkü Fred'in oyun aklı biraz daha yüksek. Ya bu oyuncu biraz daha böyle dinamizm ile oynayacak. Yani pozisyonu çok kapatmayacak. Bir Nemanja Matic, bir Guido Rodriguez, bir Mehmet Topal beklemeyin. Alanını kapatma noktası da değil. Biraz da o enerjisiyle fark yaratacak oyunculardan bir tanesi ki Güney Amerikalı oyuncu ve taktiksel disiplini biraz zayıf. Bunu gördüm yani. Bazen sahanın enteresan bir tarafında görebiliyorsunuz bu oyuncuyu. Bu biraz enteresan. Güney Amerika Ligi'nde bu hep var. Taktiksel disiplin çok yüksek değil. Buraya geldiği zaman bunu öğrenebilir. Bu konuda kendini geliştirebilir. Mourinho ile beraber yükselebilir. Ama oyuncunun şu anda biraz ham olduğunu, özellikle topsuz oyunda bazen yerini kaybettiğinin altını çizelim. Çünkü gerçekten farklı yerlerde görebiliyorsunuz maçın içinde. O da biraz işte Güney Amerika'nın taktiksel disiplinin zayıf olmasından kaynaklanıyor. İnşallah burada öyle bir sorun yaşamaz. Onun altını çizeyim. Böyle de bir eksisi var oyuncunun bence topsuz oyunda. Kapanış kısmına gelirsek oyuncuyu sizler için anlatmaya çalışacağım. Güney Amerika Ligi'ni izlemek kolay değil. Hem seyir zevki için kolay değil hem de oyuncuları tanıyamıyorsunuz. Elimden geldiğince izlemeye çalışıyorum 3-4 maçını. Umarım beğenmiştirsiniz videoyu. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.